Tescil etme konusunda kesinlikle bizim öyle bir girişimimiz olmaz. Yani şunu da burada net bir şekilde söyleyelim. Yani Trabzonspor açık ara en iyi futbol oynuyor. Kimse burada çıkıp şeyi söylemesini de kabul etmem. Yani hakemler sayesinde puanlar alıyorlar. Daha şanslılar. Biz, bize göre onlar hakem konusunda çok daha şanslılar ama çok da iyi bir kadro kurdular. Çok da iyi futbol oynuyorlar. Ve bu puan farkı da tesadüf değildir. Tescil edip etmeme konusunda da bence bu saatten sonra bunu konuşmak sürece daha çok zarar verir. Son neydi?
M H K Başkanı'nın kararı yalnız başına
Ha, kendi başıma. Şimdi liderlik vasıfları çok önemli. Ben şimdi kendi başıma sorusunu duyunca ya koskoca Türk futbolunun bu kadar radikal kararını seksen dört milyon içinde bir kişi mi? Veya üç yüz beş yüz federasyon çalışanı bir kişi mi veriyor? Öyle olsa bile övünmem. Ki öyle olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle. Ee, kendi başıma aldım demesini de hiç gerçekçi bulmuyorum. Çünkü şu anki olağan ak- akışı aykırı söylediği. Yani düşünsenize kendisi diyor ki bütün bu radikal, ya Cüneyt Çakır gibi, Fırat Aydınus gibi bir sürü diğer büyük isimler. Ben bunların hiçbirini tanımam.
Sayın Başkan,
Benim hayatımda iki tane hakemle görüşmem oldu. Biri son açıklayacağım. Biri de bizim maçımızda bir oyuncumuza maç oynanırken bir hakem ya sen niye bu kaosa döndün gibi laf ediyor oyuncumuza. Akıl tutulması. Bir öyle bir iki dakikalık konuşmam oldu. Onun dışında zaten ben hakemleri tanımam, bilmem. Ee, ama bu süreçte çok fazla sistemin nasıl çalıştığını tanıma imkanımız oldu. Ee, yani Fırat Aydınus'a gidiyorsun diyorsun. Hani dinlendirmenin sebebi ben değilim diyorsun. Ondan sonra bu kadar büyük değişimi ben yaptım tek başıma. Yani bir yerde tutarsız. Bitti mi?
Sayın Başkan, e, Independent Türkçe Okan Can. E, yayın ihalesiyle ilgili fikrinizi alacaktım. En son teklif e, yüz milyon dolara kadar düştü. beş yıl önce beş yüz milyon dolarla başlamıştı bu ihale. E, bir buradaki kulüp olarak tavrınız nasıl olacak? E, ikinci sorumsa e, yirmi yıldır e, on dört M H K başkanı değişmiş, dokuz tane federasyon başkanı ama sistem hala e, sürekli sorun üretiyor. Buradaki yapısal açıdan revizyon veya hani e, yeni bir model öneriniz var mı? yüzde ellisi delegasyonun yine Süper Lig kulüplerine ait. Yani yine kulüpler yönetiyor aslında. Buradaki öneriniz e, nedir?
Yani Hepimizin bir reforma ihtiyacı olduğunu söylüyoruz. Burada yani bazı ülkelerde biliyorsunuz kendi bütçesini yapan, tamamen kendi başına özerk olan federasyonlar ya kulüplerden belli bir pay olan bir sistem üzerine oluyor. Bu sistem sürdürülebilir bir sistem değil. Sistem öyle bir sistem olmalı ki art niyeti de engelleyebilecek veya minimize edebilecek bir sistem olması lazım. Biz bağımsızlık diyoruz. Onlar adamları fiziken Riva'ya geri getiriyorlar. Sonra geri gönderdiler. Dolayısıyla dirayet varsa, irade varsa kolay bunu yapmak. Çok çok kolay. Ama şu anki sistemle olmaz. Dolayısıyla yepyeni bir sisteme gitmemiz gerekiyor. Yapısal revizyon açısından. O işte David Eller'in yapacağı, vereceği rapor da bunu yapacaktı. Uygulama aşaması içinde tutulması gerektiğini kulüpler ısrar etti. İnşallah uygulama aşamasına tuttu. Çünkü bu, bu kişiye biz çalışırken iki ayrı federasyondan da teklif vardı. Bizde olup olmayacağını zaman gösterecek. Yayın ihalesi gelinen nokta tabii üzücü. Ama bugün gelinen nokta değil. dört senedir geldiğimiz nokta üzücü. dört senede dört yüz milyon euroya yakın indirim yapıldı. Şimdi beIN çıkıp diyor ya, Türkiye Futbol Federasyonu'nun en büyük sorumluluğu kulüplerin menfaatlerini korumak. Öyle bir açıklama yaptılar değil mi? dört senede bu indirimleri yaparken federasyon sorumlu bu değildi bizim menfaatlerimiz. O zaman hiç bunu sorgulamadılar. Şimdi mi sorguluyorlar? Biz yayıncı kuruluşta ciddi sıkıntılarımız var. Zaten yayıncı kuruluş ihale şartnamesinin hiçbir şartına uymayan teklifler verdi. Teminatından kırılımlara kadar olan süreçte dolar vermesi gereken yere T L. Yani pek ciddiye almadığını veya yani ben böyleyim, bir laf vardır. My way or the highway. Ya benim yöntemlerim ya da bana ne yaklaşım içinde, hayretler, hayret içinde, hayretler içindeyiz. Bence Türkiye Futbol Federasyonu doğru, şimdilik geldiğimiz noktada doğru yolu seçti. Biz bunu alttan kalkarız. Her gün ölmektense bir kere ölürüz. Bir şekilde geride sağda kalanlarla bu işi bir noktaya getiririz. iki yüz sene sonra zaten çok daha iyi bir konuma gelir. Hem ülke ekonomisi hem ülke futbolu. Buna ben inanıyorum.